Direnenlere selam olsun, fiili meşru mücadele edenlere. Fesatçının, hayının dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme beni konuşmasını yap.
Revîna min were xweş ke birînê min. Bi xemla xwe tu wek zînî şefa car hezar hezar. Çar welatan bela bela çar welatan bela bela.
Direnenlere selam olsun, fiili meşru mücadele edenlere. Fesatçının, hayının dayan kitap ile, dayan iş ile, tırnak ile, diş ile, umut ile, sevda ile, düş ile, dayan rüsva etme beni konuşmasını yap.
Revîna min were xweş ke birînê min. Bi xemla xwe tu wek zînî şefa car hezar hezar. Çar welatan bela bela çar welatan bela bela.
Öcalan'ın 27 Şubat'taki barış ve demokratik toplum çağrısı da aslında barışla birlikte emekçilerin hakkını, hukukunu savunan, ekonomide adaleti savunan, taşeronlaştırmaya karşı, iş cinayetlerine karşı aslında bir duruşu ifade ediyor. Kadın emeğinin daha görünür olmasını ifade ediyor. Eğer 27 Şubat'taki barış ve demokratik toplum çağrısına emekçilerle, ezilenlerle, emeklilerle, çalışanlarla, Kürtlerle, Alevilerle birlikte sahip çıkabilirsek güzel günler bizi bekleyecek olur. Onun için bu çağrı sadece Kürt'e değil, 1 Mayıs vesilesiyle söylüyorum, en çok da emekçileredir. Bu çağrı yerini bulursa, bu çağrı gerçekleşirse savaşa giden kaynaklar emeklilere, emekçilere, asgari ücretlilere, işsizlere, barınamayanlara gidecektir. Dolayısıyla bu çağrıyı sahiplenmek en çok siz emekçi kardeşlerimizin görevidir. Kapitalist krizin bedelini emekçiler ödüyor. Emin olun, İmralı Adası'nda Sayın Öcalan'la birlikte 4 saat kaldık. Sizlere şunu aktarmak istiyorum. O masada sadece Kürt sorunu konuşulmadı. En çok da işçiler konuşuldu. En çok da emekçiler konuşuldu. En çok da kadınlar ve gençler konuşuldu. Sayın Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısında emekçinin alın terinin hakkı vardı. Bu sömürücü, bu emekçinin hakkını gasp eden zihniyete bu anlayıştan vazgeç düşüncesi vardı. Sayın Öcalan aynen şunu söyledi. Kapitalizm, kapitalizm umudumuzu çalıyor. Dolayısıyla umudumuzu, çözümü, barışı büyütmek de bizim boynumuzun borcudur. İnanıyorum ki bugünden sonra bu çağrıya daha fazla sahip çıkarak, toplumsallaştırarak barışı, fabrika fabrika, ev ev, sokak sokak emekçilerin gündemi ve ortak talebi haline getirebilirsek güzel günlere ulaşacağımızı umut ediyorum. Kürt sorunu çözülecekse emek sorunu da olmayacak. Emek sorununun olmadığı, emekçilerin haklarının alındığı bir Türkiye'de Kürt sorunu da çözülür. Kurtuluş bir aradaysa birlikte bir arada mücadele etmekten başka bir şansımız olmadığını belirtmek istiyorum.